Hatay'ın Defne ilçesinde 3.7 büyüklüğünde deprem meydana geldi. 6 Şubat günü Kahramanmaraş merkezli meydana gelen çifte depremde en büyük hasarı gören Hatay'da bugün yine deprem meydana geldi. AFAD verilerine göre Defne ilçesinde saat 13.15 sıralarında yerin 7 kilometre derinliğinde 3.7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremi kimi vatandaşlar hissederken kimi vatandaşlar da hissetmedi. Depremi hissedenler kısa süreli panik yaşasa da gündelik işlerine devam etti.
Hissettiniz mi?
Evet, hissettim, az önce marketteydik. Bayağı da salladı yani.
Nasıldı peki?
Yani yerden vurdu yine. Öyle. Yerden geldi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Oturuyordum, telefon oynuyordum.
Hı?
Sonra böyle yavaş sallantı oldu.
Hissettin.
Evet.
Korktun mu?
Yok, yavaş oldu.